Hoş geldin.
Açım.
Günün nasıl geçti? Canım nerede sakallarını alıyorsun?
Sakal almıyorum, ufak kılları alıyorum.
Günün nasıl geçti?
Dur kızım ya, ne yemek var?
Ya bir nasılsın diye bir sorsan önce.
Ya dur, prenses bir çekil çekil. Basket! Ne yemek var? Ulti at ulti, kaç yaşındasın sen lan?
Canım biraz sessiz olur.
Tamam.
Canım!
Ne oldu?
Canım oradan çoraplarını alır mısın?
Aşkım kalsın orada, yarın giyeceğim.
Canım onu çöpe atsana.
Hangisini?
Canım onu işte.
Çöp yok ki.
Her yeri bardakta su mu içeceğim?
Bunlar benim değil ki.
Nasıl senin değil ya? Senin işte.
Ya kızım ben sevmiyorum öyle. Ben yeni bardak seviyorum. Ben sevmem.
Hadi yemek hazır.
Yok yok, buraya getirsene be aşkım be, maç var be. Hadi.
Hoş geldin.
Açım.
<laughs> Ya gerizekalı.